Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition videolarının ikinci bölümündeyiz. Bugün sizlere kendi yaptığım e, bir tuzağı göstereceğim. Ben Furkan bu arada. Bir tuzak göstereceğim. Bir de roket atar göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle hemen yeni bir bölüm açıyoruz. Kayıt diyoruz. Yeni bölümümüzü açıyoruz arkadaşlar. Şimdi roket atar göstereceğim önce çünkü e, şöyle bir şey var. Tuzak sadece Flat World'da işe yarıyor. Flat World, bundan sonra Flat World açıp yapacağız. Şimdi nereye roket atar gösterebiliriz diye bakıyorum arkadaşlar. Hemen elimde bulduğum ilk malzeme ile fark etmez. Hiç fark etmez. Şöyle iki tane koyuyoruz arkadaşlar şu şekilde. Yerini ayarlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şöyle koyuyoruz. Bu arada yine tek başıma çekiyorum videoyu. Yanımda yine Mithat veya Eren yok. Dört tane, bir tane daha koyacağız şu şekilde. Şimdi beş oldu. Şimdi şuraları. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bunu böyle koyuyoruz. Ne, neyle yaparsanız yapın hiçbir şey fark etmiyor. Hiçbir şey fark etmiyor roket atar yapmak arkadaşlar. Şimdi buraya nasıl yapıyoruz? Gerisini T N T ve su. Sadece T N T, şu bir blok fark etmez. Herhangi bir blok T N T ve suyla roket atar yapacağız arkadaşlar. Bakıyorum. Bunu da koyuyor muyduk? Koyuyorduk herhalde. Son tarafı bakayım. Ay, yanlış yaptık arkadaşlar. Bir dakika, şurayı yine dolduracağız. Evet, bu şekilde olacak. Şurada üç T N T, sonra burada bir su olacak.
Evet arkadaşlar, bir de çakmak alacağız tabii ki de T N T'leri patlatmak için. Şöyle şekilde patlatıyoruz. İlk şu üçü, sonra da yukarı, yukarıdaki ve aşağıdaki. bir, iki, üçü yukarıdaki ve aşağıdaki patlatıyoruz. Gördüğünüz gibi T N T'ler roket atar yaptık. Buradaki T N T kaldı. Oraya isterseniz başka bir şey de koyarsınız. T N T yerine şunu koyarsınız. Onu koyuyorum çünkü su akıp gitmesin diye. Gördüğünüz gibi oradaki boşluğu doldu hemen. Bir kez daha göstereyim arkadaşlar. Şurada iki tane, burada bir, iki, üç tane. Sırasıyla patlatıyoruz. bir, iki, üç. Şu yukarıdaki, aşağıdaki deyince şekilde patlıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Roket atarda hiçbir değişiklik yok veya koyduğum tahta blokta değişiklik yok. Roket atarımız böyle yapılıyor arkadaşlar. Bunu istediğiniz blokla yapabilirsiniz. Söylüyorum bir kez daha. İstediğiniz blokta yapabilirsiniz. Şuraya bir blok koymayı unutmayın arkadaşlar. Hay, yaktık. Çünkü o blok olmazsa bütün su kaçar. Son bir kez daha göstereyim arkadaşlar. Sonra da artık tuzak yapımına geçelim. Şuradaki su sönmesi için yaptım arkadaşlar. Yeni blok koyacağım da. Hı. Evet arkadaşlar. Bu arada bir parlaklığı açalım. Şarjı az diye kapatmıştım. Evet arkadaşlar. Şunu şöyle koyuyoruz. Sırasıyla bir, iki, üç yukarıdaki aşağıdaki diye patlatacak. İşte gördüğünüz roket atar yapılmış oluyor arkadaşlar. Şimdi tuzak yapımına geçelim hemen. Bir creative flat açıyoruz. Flat dümdüz oluyor biliyorsunuz. Şimdi neler gerekiyor bunda? Kum gerekiyor bize. Ondan sonra yine herhangi bir blok lazım. Kum, blok. Bir de aslında çite gerek yok ama ben şimdi denemek için hani içine köylü koyacağım. Evet, denemek için. Bu yüzden de çit bize lazım. Ha, köylü yumurtası da alayım. Buydu. Evet buydu ya. Evet arkadaşlar, şimdi sonuna kadar kazıyoruz.
Flat orada tabi. Oraya değil. Onun bir üstündeki bloğu koyacağız şimdi. Ama öncelikle yanına şöyle kazıyoruz ama buradan bunu kesmiyoruz. Şu şekilde görünecek arkadaşlar. Şu şekilde olunca şuraya bir tane blok koyun. Ondan sonra şuraya şunu, şuraya şunu koyunca bir de şu yine şu çimenlerden gerekiyor. Şunu şöyle koyun. Şu çitlere gerek yok. Arkadaşınızla online oynarken yaparsınız bu tuzağı arkadaşınıza. Online oynarken. İşte şu arkadaşınız sayın. Deyin ki arkadaşım siz, sen orada bekle, ben şimdi şurayı kazıp geliyorum deyin. Kazıyorsunuz, kazıyorsunuz, kazıyorsunuz. Ve sadece bir tane kazdığınızda arkadaşınız aşağı düşüp ölmüş olacak. O gelmeden de hemen geri doldurursanız şu şekilde kumla şuraya hemen şöyle koyun, ne olduğunu anlamaz. Bu çitlere gerek yok. Tekrar söylüyorum. Çünkü arkadaşınız sabit durabilecek. Ama ben eğer bu çitleri yapmasaydım köylü kaçabilirdi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada sadece sekiz dakika olmuş. Yine söylüyorum, YouTube on beş dakikadan fazla video almadığı için, ben de üyeliğimi yapamadığım için olmuyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi iyi günler.